Arkadaşlar merhaba, iki aya yakındır e, motorumuzu çalıştırmıyoruz. Aküsünü sökmüştük. Şimdi test edeceğiz. Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, motosikletimiz iki bin yirmi dört model Forza iki yüz elli. Bir ay yirmi gündür motosikletimizi çalıştırmıyorduk. Akü bağlantılarını söktük. Şimdi tekrardan sele altına ulaşıp aküsünü takıp marş basacağız. Bakalım aküsü boşalmış mı? Yoksa çalışacak mı? Bunu öğreneceğiz. Şimdi sele altına ulaşmak için yaklaş biraz böyle, şurayı çek. Şu kısmı sökmemiz gerekiyordu biliyorsunuz. Nasıl yapacağız? Biraz sertçe bir şekilde şöyle çekeceğiz, sağdan soldan. Bu şekilde burası çıktı. Daha sonra bayiden motosikleti satın aldığımız zaman elektronik anahtarın yanında verilen şöyle bir plastik parça var. Bu plastik parçayı, bir dakika videoyu durduralım. Evet, şu kısımda bir deliğimiz var. Şu ağız kısmı içeri oturacak şekilde plastik parçayı buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra bunu aşağı doğru ufak bir hareketle basıyoruz. Bastığımızda seleyi çekelim. Sele altımıza ulaşmış oluyoruz. Şu kısımda olacak, buraya çekelim. Daha sonra ben buranın bağlantı noktasını açık bırakmıştım. Bir takım vidalarla burası bağlıdır her zaman. Takı, takılı şekildedir. Bunu buradan alıyoruz. Ve akümüz karşımıza çıkıyor. Şimdi akü bağlantısı artı eksi olarak biliyorsunuz sağlı solludur. Bir tarafı şuraya, yani yakın olan tarafları bulundukları kutuplara şu vidalarla, şu iki vidayla, yok yanlış oldu. Şu iki vidayla yerleştireceğiz. Bağlantısını yapacağız. Motosikletimizi aldığımız zaman kutucuk içerisinde şöyle bir tornavida bizleri karşılıyor. Bu tornavidayla ne yapıyoruz? Akü bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şöyle vidayı oturtup artı kısmı yerleştirdik. Sırada eksi kutubu var. Şimdi bilmiyoruz motosikletimiz çalışacak mı? Çünkü bahsettiğimiz gibi iki ay kadar bir süre oldu yaklaşık. Akümüz boşalmış olabilir. Bunu ben de ilk defa şu anda öğreneceğim.
Aküyü şayet takılı bıraksaydık boşalacaktı muhtemelen, bitecekti. Evet, testimizi yapıyoruz. Gördüğümüz gibi kontak kendine geldi. Burayı çekelim ekranı. Ve şu anda evet, çok güzel. on bir nokta dokuz akü voltajı. Marş basmayı deneyelim. Ekranı çekelim. Çok güzel. Motosikletimiz çalıştı. Motosikletimiz çalıştı arkadaşlar. Yani çalışmayabilir diye bekliyordum. Ancak ümidim vardı. Honda markasını biliyoruz. Nasıl bir kalitede olduğunu. Aküsünün de kalitesini gördük iki ayda. Daha uzun süre bekleseydi muhtemelen tekrardan çalışacaktı. Şimdi e, montajı tekrar geriye nasıl yapıyoruz onu göstereceğiz. Evet, şu buradan, e, buradan çıkardığımız parçayı motosikleti bir stop edelim. Buradan çıkardığımız parçayı tekrar yerine yerleştirmemiz gerekiyor. Şu üç vida, üç tane vida girişi var. Bunları yerleştirdikten sonra, bu vidaları taktıktan sonra parçamızı yerine yerleştirmiş olacağız. Daha sonra gövde bölgesindeki parçayı nasıl yerleştireceğimizi göstereceğiz. Şöyle hızlıca takalım. Ve de arkadaşlar, motosikletinizi uzun süre bu şekilde çalıştırmamayı düşünüyorsanız ya deponuzu tamamen boşaltın yahut tamamen hiç boşluk kalmayacak şekilde gırtlağa kadar doldurun. Bu şekilde yapmanız daha iyi olacaktır. Yarım bırakırsanız depoyu patlama riski olabilir deyiliyor. Riski almamak, bu riski almamak en doğrusu olacaktır. Tamam. Bu parçayı buraya yerleştireceğiz. Nasıl yapacağız? Ben de şu anlık yabancısıyım. Şu yuvaların, çentiklerin yerine oturmasına, mavi çentiklerin yerine oturmasına dikkat edeceğiz. En alttan başlıyorum. İki çentiği oturttum. Alt taraf oturunca muhtemelen üst tarafta oturdu. Evet. Oldu. Şimdi peki anahtarımızın durumu iyi. Anahtarımızın da pili bitmemiş. Tekrardan bir test yapıyoruz. Motosikletimizi çalıştıracağız uzun uzun. Birkaç dakika çalıştıracağız. Yağ güzel bir akımını yapsın içeride.